Amatör ruhla profesyonelce işler yapıyoruz. Nuh'un gemisini amatörler yapmıştır, Titanic'i profesyoneller diyoruz.
Trakya Üniversitesi'nde üçüncü Bilişim Şenliği başladı. Balkan Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen üçüncü Bilişim Şenliği'ne Rektör Profesör Doktor Yener Yörük, Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Metin Aydoğdu, Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Yılmaz Kılıçaslan ve çok sayıda öğrenci katıldı. Bilişim Şenliği saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. İki gün devam edecek olan Bilişim Şenliği'nde gazetecilere açıklama yapan Rektör Yener Yörük, Bilişim Şenliği'nin üçüncüsünün düzenlendiğini ve artık gelenek haline geleceğini söyledi. Geçen yıl katıldığı yarıştan üçüncülük ödülüyle dönen Güneş Arabası Pehlivan'ın önünde açıklama yapan Rektör Yörük, önümüzdeki günlerde elektrikli bir araçla yeni bir yarışmaya katılacaklarını dile getirdi. Rektör Yörük, amatör ruhla profesyonelce işler yapıyoruz. Nuh'un gemisini amatörler yapmıştır ama Titanic'i profesyoneller yapmıştır dedi.
Bilişim ve Teknoloji Topluluğumuzun üçüncüsünü düzenlediği Bilişim Şenliği için toplanmış bulunuyoruz. Bilişim ve Teknoloji Topluluğumuz özellikle Mühendislik Fakültemizden ve Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğrencilerinden oluşmakta. Bunun dışında diğer bölümlerden Mühendislik Fakültesinin ve diğer fakültelerden de katılımcı öğrencilerimiz var. Bugün üçüncüsünü düzenliyor. Artık bir gelenek haline geliyoruz. Trakya Üniversitesi otuz üç yıllık bir üniversite. Bunun içinde Mühendislik Fakültesi süreci daha başından beri var, değil mi? Evet, Metin Hocam Mühendislik Fakültesi Dekanı, Yılmaz Hocam Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı ve Bilişim ve Teknoloji Topluluğu Başkanımız Zülfü ile beraber bugün sizlerin önündeyiz. Ben emeği geçen herkese, Mühendislik Fakültesi Dekanlığı'na, Bilgisayar Mühendisliği Bölümüne ve topluluğa ve özellikle Başkanı Zülfü'ye, çünkü öğrencilerimizin gayreti büyük bu anlamda, e, teşekkür ediyorum. Üniversitemizde büyük bir e, öğrencilerimizden ve hocalarımızdan yana e, büyük bir zenginliğimiz var, insan kaynağımız var. Bunun harekete geçmesiyle ilk örneğini gördüğümüz, arkasında bulunduğumuz bu güneş enerjisi arabası geçen sene ilk katılımla Türkiye üçüncüsü olmuştuk. İnşallah bu sene elektrikli araba dalında, kategorisinde hazırlıklarımızı değil mi başladık? Evet, evet. Yoğun bir şekilde devam ediyor. Projemizi çizdik. Öğrencilerimizle biz gurur duyuyoruz. Onların bu motivasyonunu, enerjisini biz de destekleyerek gerek fakülte bazında gerek üniversite bazında öğrencilerimizin bilimsel gayretleriyle çok daha iyi noktalara geleceğimizi düşünüyoruz. Geçen sefer de söylemiştim. Amatör ruhla profesyonelce işler yapıyoruz. Nuh'un gemisini amatörler yapmıştır, Titanic'i profesyoneller diyoruz.